Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba. Ben Mertcan. Arkadaşlar kanalın ismini değiştirdim. Yani kanalı kapattım. Başka bir kanal açmadım. Kanalın ismini değiştirdim. İsmi artık Keko Oyuncu olacak. Yani bunu da söyleyeyim de. Kanalı kapattım sanmayın. Şu anki isminde hep kalacak. Belki değiştirebilirim. Şimdi ben bir girsin geliyorum. Evet. Geldik. Dün neydi lan? Neydi ismi? Baston şeker V C S çıkarttık. Prim, primden. Primden çıkarttım. beş premium sandık kuponu. beş tane kupon parçacığı. Abi. Bir tane sandık bir, bir et et apps neydi lan o? Bir premium sandık kuponu eşit. Gördüğünüz gibi on tane yapalım. Direkt alalım, beş alıyor. Ve zaten beş tane birleştirmemiz gerekiyor. Dünkü şanslı bir şey çıksa ne iyi olur. Dün tekte çıktı bu arada. Dün de şanssız bir şey çıkacak. Nasıl? Sanıyor lan. <laughs> De şey ayakkabısı bende olanları size göstereyim. Bende bu yok. Bende bunun kafası yok.
Yani bende şu yok. Kafa yok. Bu var. Bu set var. Bu var. Bu var. Bu yok. Bu var. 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 <clears throat> Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu yoktu herhalde. Allah Allah. Allah Allah. Arkadaşlar ben bir yemek yiyip geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi başlığını ne koysam diye arıyordum. Başlığı şey koyacağım. O gün geldi. Bir tane videoda biliyorsunuz pompalı oynuyordum. S on iki K oynayacağım dedim. Adamların yirmi beş kill olana kadar biz ilk kim olursa olursa Kar doksan sekiz devam et. Biz olursa Kar doksan sekiz devam edeceğim. Onlar yirmi beş olduklarında öleceğim, yirmi altı olacaklar ve M dörde geçeceğim. Böylece oynayacağım. Mod arena takım bölüm maçı başla. Pompalı ilk. Pompalıyı seçmemişim. Özür dilerim. He, pompalıyı seçmemişim. Pompalı olmadığını oynayacaktık. Birinci maç bu. İkinci maç bununla oynayacağız. Üçüncü maçta S on iki K ile oynayacağız. Üç maç atacağım. Hepsi altı dakika süreceğini biliyorum. Erken bitiyor yani. O yüzden hemen girelim diyorum. İki kişi buluyor hep ya. Başka bulamıyorum arkadaşım. Bir R P açtım. Destansıya ulaşamadım. He. Yo. Adamlar paralarının peşinde. Oy. Uh.
Team match, let's go.
Öleceğim bir ya. Öldürün beni, öldürün, öldürün.
M Diğer silah gelene kadar M dörtte devam edeceğim.
No mercy! Cover me! Expired!
Öldü. Niye bu kadar çok kasıyor ya oyun? Öldüm işte, tamamdır. Pompalıya geçmemi sağladı.
Dead! Reloading!
Adam benim yirmi dörtle vurdu beni. Ya kafa da alıyor. Bu M dört de alıyor yani. Pompalıya M dört de alıyor bu. Bir bomba da benden arkaya. Ya vurma beni. M, M dört mü geçsem bilmiyorum ki ya. Ama challenge var. O gün geldi. Pompalı K. Bak. Abi o gün geldi. M dörde geçiyorum ben. O gün geldi. Geçeceğim bir sonrakine.
Killing spree for the red team!
Bunlar hile yapıyorlar. Ben pompalı gidiyorum.
The red team is in the lead.
Kar.
Killing spree for the red team!
İkisi de öldü. Hmm. Ha, görürsünüz böyle. Görürsün. Gel gel. Gel. Amına koydu.
Cover me!
Ki ben seni öldürmeden bırakmam ki. Hocam. Gel hocam.
Reloading!
Susturucu kullanıyor.
Killing spree for the red team!
Mermilerin hızlı gitmesini önlüyor yani. O yüzden genellikle susturucu kullanmayın. Evet, böyle daha iyi.
Nasıl lan hit yedi? Headshot yedi.
Killed! Reloading!
Be careful.
Clear!
You're losing the game.
İkisi de gitti.
The red team is about to win! The blue team is unstoppable! Cover me! Killing spree for the blue team!
otuz yedi olursunuz ha.
Kill! Cover me!
Red team victory.
İki numara öldü ya. O gün geldi M dört. Başladı şok. Sırtım gitti. Sırtım gitti. Sırtım gitti. Ya ben seni bir ikiye indirsem desem, bire indirsem, iki gireyim desem, of sırtım bir yandı. O gün geldi abi. Demek ki o gün bugünmüş. Susturucu arenada genellikle sevmiyorum. üç x. Tamam iyi. üç x'i genellikle hiç kullanmıyordum. O gün geldi. M dört yargı K. Başlık şu olacak arkadaşlar. O gün geldi M dört yargı M dört yüz on altı yargı K. M dört diyorum. O yüzden. M, M, M dört buldum. Herkes niyeyse Scar'ı hiç kimse kullanmamaya başladı. Scar aslında M dörtten daha güçlü. Ve sprey düzgün atarsanız direkt adama full head çalışıyor bu arada. Bu bu arada değil, bu arada söylemeyi unuttum da.
Team match, let's go.
First point for the red team. Clear!
yedi.
Reloading! Target down! Cover me! Reloading! Enemy down! Clear! Target down! Cover me! Expired! The blue team is in the lead.
E, bu pro, bu pro, bunda bir şey yok.
Enemy down! Dead!
Ya işte bu arkadan dohluyor bizi. Bizi o doçluyor arkadan. Uuu, shit man. Kaos Ali.
Nice shot! Reloading!
Cover me! Enemy down! Clear! Dead! Reloading! No mercy!
Great. You're about to win.
The blue team is about to win! Expired! Reloading!
Blue team victory.
İşte bu. Benim ölümümden fazla az kilo var. Aa, R Z Mertcan. Onun ismi de Mertcan'mış. İstek at. İyi. Daha iyi. Arkadaşlar bu arada benim ismim Mert değil. Mertcan. Oraya Mertcan yazmak istemedim. O yüzden Mert yaptım. Ve diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay diyorum.